fakir zengin yakıt karşımdan kaynaklı şu arıza lambasını yakıyor. Bu arıza lambası için neler değiştirdin, neler yaptın abiye soralım. Vallahi abi durmadan tüpçüye gidiyorum. Evet. İki tane bu önce ne bunlar? Oksijen sensörlerini Kopsiyon değiştirdim. Iki tane sensörünü değiştirdim bu tamam. arıza lambasını gidermek için. Tamam. Yani bir sonuca ulaşamadık. Yani Bakalım Edir, bu, hemen. Bir, gidelim abi. Tamam. Bir bakalım nereden gidiyordunuz abi? Şanlıurfa'dan. Şanlıurfa'dan başlıyorsun abi. Nasıl ee, Arızayı teknik olarak çözeceğiz. Hı. Tamam. Hem izleyenler de faydalanır. Evet, evet. Sen de faydalanırsın. Ne razı Şimdi burada dört tane enjektörümüz var. Şu dört enjektörü test edeceğim. Her dördü eşit bir şekilde çalışması lazım. Şimdi birinci gözü kapatıyorum. Ne yapıyor? Motor sallanıyor. Evet. Aşırı bir titreme var abi. Asırı. Şimdi ikinci gözü test ediyorum. İkinci göze de aynı şekilde filtreme var. Üçüncü göze açıyorum. Üçüncü göze fazla yok. Dördüncü göz. Dörtte de fazla yok. Şu bir ve iki. İki tane gözü fazla hissettiriyor. Bu da bize ne işaret ediyor? Enjektör sıralamaların ters olduğunu gösteriyor. 1 ve 2. Geçişleri bile hissettiriyor. Bakın benzin gaz yaptığım zaman bak abi berme yapıyor. Bir daha benzin al. Aynen alıyor. Baksana neredeyse kaputu neredeyse kaputu durmadan kaputu götürüyorum o kadar titremeden. Sabahlar daha çok evet. etki ediyor. Benzin aldık hemen şu gaz enjektör. 1 ve 2. Şunların yerini hemen değiştiriyoruz. Evet. Değiştirdik. Şimdi gaza alacağım. Gaza geçti. Hissettin mi abi bir şey? Yok. Hiç titreme yok değil mi? Yok abi. Yani bak benzini alacağım geçelim. şimdi. Benzini aldım. Motorda hiç hissiyat yok. Yani geçişleri Be, Daha önce yok. geçişte yani gerçekten koltuktayken böyle kaldırıyordu ben. <laughs> şimdi enjektör testi yapacağız tek tek. Gaza aldık. Şu an gazla. Birinci gözü test ediyorum. Birinci göz kapattım. Titreme yok. İkinci göz. Titreme yok. Üçüncü göz. Titreme yok. Dördüncü göz. Titreme yok. Ne oldu? Evet. Enjektör sıralamaları düz oldu sonra. Evet. Hem geçişlerde hissettirmiyor. Evet oldu. Evet. Hem de yatıp şöyle diyelim ki dört tane göz ya. Yakıtı bu göze vereceğine buna veriyor. Öyle <laughs> yani olmamcadan yakıt karşımı atası veriyor. Fakir zengin yakıt karşımı evet. ne yapar? İçeride arızalanmasını yapar. Fakir zengin yakıt karşımda Şu kaynatıyor. anda inşallah arızalanmamız kalmadı. Görmeyeceğiz. Onu, Onu da var. sileceğiz. Çünkü yakıtı her ters püskürtüyor. Evet. Öyle olunca arızalanmasını yapar. Kaç gündür yani parçalarda bırakmadığım yer değişiyor. kalmadı. Yani durmadan bir ona, bir buna, ona, bir arıza... <laughs> gitmediği yer kalmadı yani. malzeme de değiştirir, o <laughs> ışık de Doğru doğru, iyi. sen ne kadar malzeme değiştirirsen aynı şekilde o ışığı yakatsın, Çünkü yaktı, farklı yere püskürtüyor. Tamam abi, geçmiş olsun. Tamam abi, sağ olasın. Kanlı ortayla selamlar. Videoyu <laughs> paylaşabilirsiniz, bilgi amaçlı paylaşıyorum. Öyle bir durum olursa enjektörlerden tek tek test edebilirsiniz. Hı. Enjektörler eşit çalışması lazım. İki tanesi çok salaktır. İki tanesi bizim çalışırsa bilin ki orada bir sıkıntı varsa var Saran ama bozukluğu var. Kendini bakın paylaşabilir misiniz?